Bir gece vakti uyandım yine, aşkımı yazdım hem de ömrüme, yüreğime kazıdım ben sevdamı, kimse duymasın feryat saklı, saklı bu feryat etmiyorum kalsın, beni acırlığa bıraktın kadın, senin seninle yaşamak varken niye beni sensiz bırakıp kaçtın, duvarlarda hep adın yazıyor, dertli olmuşum kimse bilmiyor, yaz ve de aşkı şimdi seviyor, vazgeçmek mi hiç istemiyor, yüreğim ve de ben ateşte yanıyor, kimse görmedi Allah'ım biliyor, ben yine yazarım kalbim yazıyor. İsyan etmesem hep de zor. İsyan isyan geçmiyor günler, hasret kaldım ben sevdalara. Mest olmuştum ben aşkından, inan sevdamı hiçe saydım lan. Bu aşkı benden koparan oldu, her seferinde avunup durdum. Günlerim geçmiyor anlamıyorsun, bir çukur vardı onu da biliyorsun. O çukur benim de mezarım oldu, defalarca hep yoka soktu. Fevzi Paşa bile şahit aşkıma, dertleri saydım dinleyen yoktu. Ben doğruydum sen yanlıştın, böyle demiştin hatırladın mı? Yanlış söyledin güzelim şimdi, doğru insan kalmadı yanında. Ben sana aşkımı ömrümü verdim, sense bunları hiç hak etmedin. Beni hayatından koparacak gücün yoktu, sen bunu hiç bilemezdin. Seni sevdim diye acı çeksem de seni sevmekten vazgeçmeyeceğim. Bunu bil ve artık öyle bir düşün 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 düşün, çözümdür ölüm. Fevzi Paşa bile şahit aşkıma. Kimsenin tahmin etmeyeceği kadar çok sevdim seni. Çok sevdim seni. Sonra diyorsun sen mutluydun. Yalnızlık içimde kaldı. Bir aşk bir kadehim vardı. Beni defaca kötü yola attı. Kötü yollara düşmez olaydım. Aslında iyi yoldaydım. Aşk sadece kötü olan biri. Beni defaca hep piçe sattın. Söyleme bana güzelim şimdi. Deli oldum senin aşkından. Ben aşkımı hep yazıyorken sen onunla yaşıyordun lan. Hadi bana şimdi doğru söyle. Sevmedin mi Allah aşkına? Hadi bana şimdi doğru söyle. Hep onunla yaşıyordun lan. Aşktan yana sonucum belli. Sevdiğimi ben göremedim. Yandım sevda kalmıyor ki. Silip de ben atamadım seni. Bir kız sevdim Allah'ım ben. Yüreğim yanıyor yine sen sen. Kahrolsun bitmişim zaten. Bırakma gülüm hadi tut elimden. Güllerim artık açmıyor ki. Sevda için soldu ve gitti. Soldurdun sen güllerimi. Yaktın bitti böyle miydi? Merak etme güzelim şimdi. Bir sevda kalıcı bir işti. Sevdam bende kalıcı artık. Bitmez sevdam yandı kaldı.
Ve ben KadirCan Rap. Sene iki bin yirmi. Fevzipaşa Rap Time. Kurt Records. Biz her zaman buradayız. Bizi dinlemeye devam edin. Gaziantep.